Vesely ve Bryant Dunston hava atışına çıktı ve ilk hücum Fenerbahçe'den gelecek. Bogdanovic içeriği zorladı ve Datome pozisyonu tamamlıyor. Toma Heurtel 3 sayılık atış ve Toma Heurtel kaldığı yerden devam ediyor. Toma Heurtel ikili sıkıştırma geldi. Doğuş Balbay pota altında çok güzel gördü Dunston'ı. Datome atışı kaçırdı. İkinci denemesi başarılı, eşitliği sağlıyor. Toma Heurtel Doğuş Balbay'ı gördü. Doğuş Balbay ekstra pas. John Diebler. Diebler'ın atışı başarılı değil. Heurtel'e geldi. Heurtel'in atışı başarılı. Oyuna girdi. Dunston'ın yerine Bobby Dixon bir adım geri attı. Atışı başarılı değil. Udoh geldi. Şimdi Bogdanovic bir boş atış daha, bu kez başarılı. Bogdanovic içeriği zorladı. Bogdanovic kendi reboundını aldı. İkinci atışı başarılı. 16-9 yaptı skoru. Bogdanovic, Ekpe Udoh, Ekpe Udoh. Pota altına girdi. Basket faul. Ekpe Udoh bir de serbest atış kullanacak. Jason Granger. Jason Granger, Kalinic araya girdi. Cedi Osman boş kaldı. Cedi Osman 3 sayılık basket. Udoh. Udoh pota altına girdi. Udoh'un basketi 21-12 yaptı skoru. 5 saniye Bobby Dixon. Bogdanovic. Bogdanovic'in atışı başarılı. 3 sayılık basket farkı 10 sayıya çıkarıyor. Dario Saric uzaktan bir atış denedi. Başarılı değil ve ilk çeyrek sona eriyor.
Oyunda kalmak için.
Toma Heurtel kendine pozisyon yarattı. Atışı başarılı Heurtel farkı 8 sayıya indiriyor. Tekrar Toma Heurtel. John Diebler bomboş kaldı. Diebler'ın 3 sayılık basketi 5-0'la başladı ikinci çeyreğe Anadolu Efes. Kalinic. Ekpe Udoh ikili sıkıştırma geldi. Datome'yi gördü. Basket faul. Bir de serbest atış kullanacak. Datome.
Bu arada bu pivot için de çok güzel bir asist. Çok üst düzey bir
Sloukas içeriği zorladı. Melih ekstra pas. Datome. Datome 3 sayılık atış. 36-19. Mahmudoğlu, Alex Tyus oyuna girecek. Bu arada Dunston önce bloğu yaptı. Şimdi topu çaldı. Dario Saric. 36-23 farkı 13 sayıya indiriyor. Udoh'un perdelemesi vardı. Bir perdeleme daha. Datome 3 sayılık atış. Gigi Datome. Vesely tekrar Sloukas. Dunston kaldı karşısında. Kalinic boş kaldı. Kalinic 3 sayılık atış. Kalinic'in basketi. John Diebler içeriği zorladı. Diebler basket faul. Faulü yapan oyuncu Vesely.
Sloukas'ın Vesely'nin perdelemesi. Alex Tyus kaldı karşısında ve Vesely. Sloukas'ın asisti. Jayson Granger Dunston'ı gördü ve Dunston'ın smacı. Son maçta da 17 sayı geriden geldi Anadolu Efes. Onu da unutmayalım. Vesely bomboş kaldı. Datome. Vesely'nin asisti. Farkı 20 sayıya çıkarıyor Vesely. Sloukas 3 sayılık atışı başarılı. Ayak çizgide 2 sayılık basket.
Dakika için yaptıkları.
Cedi Osman 3 sayılık atış. Cedi Osman ve Cedi Osman kaldı. Jayson Granger, Bobby Dixon bir kez daha topu çaldı. Bobby Dixon. Udoh'a pas oldu adeta. Alex Tyus. Alex Tyus onun da atışı başarılı değil. Sloukas Bogdanovic'i gördü. Bogdanovic smaçlıyor.
Olmayınca dışarıdan çok zor bir gece yaşadılar.
Jan Vesely 76-37 yaptı skoru. Thomas Heurtel. Thomas Heurtel. Bobby Dixon bir top daha çaldı. Bobby Dixon ve Bobby Dixon şov yapıyor. Evet. Diebler, Alex Tyus ve Alex Tyus'ın smacı farkı 38 sayıya indiriyor.
Onun için hiçbir şey fark etmiyor. Ligin ilk maçı, şampiyonluk maçı.
Bu arada Jon Diebler tam süre dolarken 3 sayılık basketi buluyor.
Bir defa.
Jon Diebler 3 sayılık atış 78-40. Cedi Osman tekrar Doğuş Balbay bir üçlük daha deniyor. Bu da başarılı Doğuş Balbay. Obradovic de ikinci molasını alıyor. Datome sol hook'u bıraktı. 85-64 20. sayı. Bogdanovic içeriği zorluyor. Sol eliyle bıraktı. 87-66. Ekstra pas. Furkan içeriği zorladı. Furkan'ın atışı başarılı değil. Dunston hücum reboundını aldı. Ve basketi buldu. 87-68. 4 saniye var. Doğuş araya girdi ve Ercan Bayrak basketi buluyor. Ve 2015-2016 sezonunun şampiyonu Spor Toto Basketbol Ligi'nde Fenerbahçe bu sezon Türkiye'de 33 maç kazandı Türkiye Ligi'nde. Evet, bu arada Fenerbahçe seyircisi de Anadolu Efes'i alkışlıyor soyunma odasına giderken.
Gayet güzel bir centilmenlik.
91-70.